Yakacak zaten, bence her tarafı da yakacak ama bu global bir şey doğalgaz olayı. Şu, şu anda yani bütün dünyada bir doğalgaz sıkıntısı var. Ee, inşallah yani Türkiye'de olmaz diye düşünüyorum ama olacak. Ee, kesinlikle elektrik ve doğalgaz e, felaket bir şekilde zamlanacak gibi geliyor.
Ama her hafta bir yerde doğalgaz buluyorlar. Muhtemelen düşer. Değil mi? <laughs> Şu sıralar bir yerde bulmuşlar mı bilmiyorum ama. <laughs> Bilemiyorum.
Yani bulunduğu zaman da zaten daha da pahalı oluyor.
Bulunca düşmesi lazım ama devamlı müjdeli haber veriyorlar.
<laughs> Ama şu ana kadar o doğalgazı da görmedik.
Abi zaten habire zam geliyor, habire zam geliyor. E, yine geçen geldi, yine gelecek. Daha yaza girmeden faturalar bin liraya geliyor. Kışın ne olacak? Hadi ödeyen var, ödemeyenler. Yani yanlış bence ya. Elektrik, su, doğalgaz olsun, buna devletin el atması lazım. En kötü yani bu fatura nedir ya, doğalgaz dört yüz beş yüze, elektrik faturasına dünyanın zamı. Sözde doğalgaz buluyorlar ama halka gelen doğalgaz yok. O nasıl olacak?
Ya şimdi geçen sene bize iki yüz elli lira fatura geliyorsa bu, bu sene beş yüz lira gelecek. Yakmayacağız. Ne yapacak bir şey yok. Doğalgazı yakmayacağız.
Biz siz yaktık da diğer gariban
E, gariban zaten hiç yakamayacak zaten. Hiç yakamayacak. Kim yakacak ki? iki bin sekiz yüz lira maaş alan doğalgazı nasıl ödeyecek? Onu <laughs> öder diyor. Nasıl yakacak? Gerçekten nasıl yakacak, ödeyecek? Şimdi sabah, dün sabah kalktık, sigaraya, her şeye zam gelmiş. E ne olacak bu yani, bu sonumuz nerede kalacak ama? Mecbur memleket, memlekete taşınacağız, çiftçiliğe başlayacağız. Onda da mazot, traktör, o da kurtarmıyor. O da kurtarmıyor.
Tarımı da öldürmüşüz.
He, onu da ödedim. Yani vatandaşın ne yaptığı, ne yapacağı şaşırmış vatandaş.
Vallahi kışı soğuk mu geçirir, sıcak mı geçirir bilmiyorum ama ne oluyorsa ödeyen insanları oluyor yani. Yarın adam ödemiyor, altı ay geçiyor, beş yıl geçiyor, üç yıl geçiyor. Finalde vergi affı oluyor, bir şeyler çıkartıyorlar. Adam bütün faizlerini, her şeyini düşürüyorlar. E bu, bu sefer diğer tarafta ödeyen insanlar mağdur. O insanları aptal yerine koyuyorlar. Yani bir dünya varya-, varyasyonları var bu işlerin. Söyleyecek tek bir şey var bu konuda. Bir şey siyasetçiler üzerinden değerlendireceğim bunu. Ne konuşuyorlarsa bu ülkede tam tersi oluyor.
Doğal, doğalgaz bulmuştuk.
Sistem bu. Her şey tam tersi oluyor. Ben otuz altı otuz yedi yaşlarındayım. Yani bana dediler ki işte babalarımız, işte dedelerimiz darbe görmediniz, yokluk görmediniz falan da filan da. Çok şükür hepsini yaşattılar bize. Hiçbir sıkıntı yaşamadık bugüne kadar. Hepsini teker teker ikişer yıl, birer yıl aralarla yaşadık. Finalde söylemek gerekirse adamların, yani siyasetçiler üzerine konuşuyorum. Bütün hepsinden beş yüz elli mi, altı yüz elli mi, bin tane mi ne varsa işte hepsi ne konuşuyorsa bu ülkede tam tersi oluyor. Ekonomik olarak da, siyasi olarak da, e, yaptırım olarak da. Birisi ben bunu yapmayacağım dediğinde bir iki o oluyor. Ekonomik olarak söyleyeyim ben size. Şimdi kendi nazarımda kendi verilerim var, kendi bir ticari kabiliyetim var. Bu ülkede birisi bir şey söylüyorsa çıkıp, mesela bir siyasetçi çıkıp Ekonominin iyi olacağını söylüyorsa inanın aşağı inecek. İnanın altın, dolar vesaire ne alıyorsanız alın kâr edersiniz yani. Çünkü onlar öyle yapıyorlar.
Yani kış daha soğuk geçecek diyorsunuz.
Sa- tabii ki her zaman böyle olacak.
Bu kış bence donarız artık. <laughs> Çünkü sanırım ya doğalgaza ya da elektriğe e, ayda minimum üç kere falan zam yapılıyor. Şey gibi ya, telefon alarmı gibi sürekli ötüyor ve sürekli zam geliyor. Ben e, Türkiye'de, İstanbul'da sadece e, sanırım e, İmamoğlu açıklamıştı, onun bir açıklamasında vardı. E, minimum iki buçuk üç milyona yakın çöpü karıştıran ve aç insan var yani.
Abi yağ kuyruklarında falan bekliyorduk.
Cebimizi çok mu yakar doğalgaz?
<laughs> Şimdi elektrik falan kesilir en kötü. Ondan sonra artık şey kömür kuyruklarında falan bekleriz. Ya e, bu kış zaten çok, yani okuduğum kadarıyla zorlu geçecek, herkes bunu söylüyor. E, umarım dışarıda kalan insanlar, e, evlerinde çocuğu olan, küçük çocukları olan insanlar e, bu durumu en e, hasarsız şekilde atlatır. Tek temennim bu. E, umarım büyüklerimiz, devlet büyükleri e, buna en iyi şekilde önlem alır. Bir planları var mı bilmiyorum ama umarım vardır. E, ama insanlar umarım bu kışı rahat bir şekilde geçirir. Tabii ki tek temennim bu. Ama pek bu açıdan bugün baktığımda öyle durmuyor yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü e, halihazırda alınan maaşla alınan maaş gıdaya bile yetmiyorken yani ısınmaya yetmesi mümkün değil. Bence çok zorlu bir kış geçecek. Allah herkesin yardımcısı olsun. E, ve bence böyle kademeli kademeli de bir fiyat arttırımı, bu tek bu zam bu olmayacak bence. Böyle önümüzdeki zamanlarda yine kademeli olarak artacak yani.